İş yerimin soygundan ötürü burada nöbet tutmaya başladım. Zaten sayısını da unuttum. Kaç defa hırsızlık yapıldığını. Ee, burada iki hafta önce tüplerim ve e, kolalarım çalındığının farkına varınca nöbet tutmaya başladım yine. Nöbet tutmaya başladıktan sonra tam saat on bir sularında artık dinlenmeye gitmem gerekiyordu pazar günü. Eve vardım. Sonra telefon geldi. Dediler ki gazete demirin çalınmış. Buraya işte geldim, bir baktım ki gazete demiri çalınmış. Ondan sonra Kurban Bayramı, yani bayram demeksizin yine nöbet tutmaya başladım. Ee, tam Kurban Bayramı günü, e, tam birinci gün, tam yine eve vardım çocuğumla birlikte. Bir baktım ki e, telefon geldi. Dedi, dediler ki gazete demirini çalan kişiye biri, benzeyen biri geldi. Ben üç dakika içerisinde aşağı yukarı e, üç dört kilometre civarında yolu geldim. E, burada Kozan Çarşısı dediğimiz yerde vatandaşı yakaladım. Buraya kadar getirdim ve kendisinin olduğunu söyledi. Yani itiraf etti. Sonra emniyet güçlerine teslim ettim.
Peki Kozan Çarşısı'nda olduğunu nereden ö- öğrendin? Nasıl?
Burada, buradaki, buradaki bekçi, yani kendi imkanlarımızla tutmuş olduğumuz e, bekçi arkadaşımız da işte şu an şuraya doğru gidiyor. Şu an buraya varmak üzere. Telefon irtibatı kurarak tuttum. Kozan Çarşısı'na girdiğini öğrendim. Arabayla zaten onun önüne vardım. E, arabadan indim. Onu, yani arabayı zaten orada bırakmak zorunda kaldım. Teslim aldım. Ee, hayır ben dedi can güvenli şey, can kurtarmayayım. Ben Muğla'dan yeni geldim. İşte ben hayır imkanı yok ben değilim. Sonra aynı tişörtü giydiği için zaten oradan direkt ben teşhis ettim. Ee, aşağı yukarı diyebilirim iki yüz üç yüz metre civarında e, elinden tutarak elinden tutarak buraya kadar getirdim. Sonra
Peki dire, direnmedi mi size?
yok. Yani e, bayağı rahattı. Yani hırsızın bu kadar rahatlığı yani beni tam şok etti. Önlem, önlemimizi almış idi.